Selahaddin elimizde değil. Kaçtı.
Yalan söylersin. Hem Selahaddin'i elinizde esir tutacaksınız, hem de obayı kaldıracaksınız.
Daha önce Selahaddin'in elimizde olduğunu inkar mı ettik ki şimdi edelim? Selahaddin elimizde olsa koca orduyu durdurup buraya gelmezdik.
Selahaddin kaçmışsa gelecektir. Selahaddin olsa da olmasa da o oba kalkmalı.
İzninizle. Anlaşma kağıtları burada. Bir mührünüzle savaşı bitirebilirsiniz.
Gel. Sultanım, Emir Selahaddin geldi. Gelsin.
Sen... Sen ne cüretle buraya gelirsin kalleş?
Destur, destur! Sultan kabul buyurmuş. Can emniyeti var.
Ne can emniyeti? Beni bizzat esir tuttu bu adam. Kardeşim Demircan gözümün önünde öldürdü.
Ben bana verilen emri yerine getirdim. Tıpkı şu an buraya gelmekle yaptığım gibi. İstersen bir sandık altın veririz esirlik tazminatı olarak. Hem yeni oban için ihtiyaçlarını karşılarsın.
Kraliçe Victoria'nın danışmanıymış bu çıfıt.
Danışman ha? Haçlıların arkasındaki büyük güç olduğunu neden söylemedin? Karşınızda duran bu adam düpedüz yalan söyler. Başından beri aradığınız kişi budur.
Selahaddin öfkesinden böyle konuşuyor. Tanrı aşkına Yüce Sultan, sizce bir Yahudi koca Haçlı ordusunu Avrupa'dan buraya getirebilir mi?
Eğer o Yahudi herkesten gizlediği o güce hükmederse ve o güçle Haçlılar dahil herkesin ipini tutuyorsa neden olmasın?
Avram'ın gizlediği ne olacak? Her şey ortada. Hem bizim de kimse ipimizi tutamaz.
O desteği sadece sizin için mi verir sanırsın? Siz onun için bir maşasınız. Yarın bir gün ipinizi çektiği zaman göreceksiniz neyi gizlediğini.
Anlaşma yapacaksak yapalım artık Yüce Sultan. Ordularımız Selahaddin'in obasını yakıp yıkmak için sabırsızlanıyor.
Ben de ordularınızı yerle bir etmek için sabırsızlanırım. Ama daha fazla bekletmeyeceğim. Bu anlaşma olmayacak. Obam da kalkmayacak.